Nasıl çözebiliriz? 9 eklerken ne yapalım? Bu soruda 25 artı 9 sorusunda insanlar yanlış cevap verebiliyorlar. 36 diyorlar. İşlerinden 36 demek geçebiliyor. 9 ekleyeceğine 11 ekliyor. Şimdi şöyle yapacağız. Birinci yol. 9 10'a çok yakın bir sayı. Birler basamağına bakıyorum. 9 10'a çok yakın bir sayı. Ne kadar lazım? 1 lazım. Şuradan bir tane 1 alıyorum. Geriye kaç kalır? 24. Bu 1'i 9'un içine atıyorum. 1 9 daha ne yapar? 10. Artı 24. Bunu kafadan yapacağız. 34. 25 artı 9 ne yapar? İkinci yol 9 eklemek demek. 9 nedir? 10'dan 1 eksiktir. 9 yerine 10 ekle 1 çıkar. 9 yerine 10 ekle 1 çıkar. Bu da ikinci yol. İster buradan bir tane al içine at veya 9 değil de 10 ekle 1 çıkar. 9'u duyunca 10 ekle 1 çıkar. 25 10 ekle 35. 1 çıkar 34. Bir başka yöntem. Bunlar zihinden hızlı çözmek için bilmemiz gereken pratiklikler. Birler basamağını yer değiştirebilirim. Birler basamağını yer değiştireyim. Şununla şunu yer değiştiriyorum. 29 artı 5. 5 ekleyince daha kolay. 29'a 5 eklemek daha kolay. Yanlış yapma ihtimali daha az. Çünkü hemen bir tanesini içine atıyorum. 34. Hemen hissediliyor 34 oldu. 29. 5 nedir? 1 ile 4'ün toplamıdır. 29'a 1 ekliyorum 30. 4 daha ekliyorum 34. Birler basamağını yer değiştirebiliriz. En pratik hangisi hoşunuza giderse en yukarıdaki bana en pratik geldi. 9'a 9 10'a çok yakın 1 lazım. Sonu 0 yapmaya çalışıyorum. 25'ten 1 aldım. Geriye kaldı 24. 9 1 daha 10. 24 daha 34. Peki.
17'ye 9 ekleyelim. 17'ye 9 ekleyelim. Cevabı hemen söylüyoruz. 9, 7. Hangisi 10'a daha yakın? 9. 9 için 9'u 10 yapmak için kaç lazım? 1 lazım. Hemen 17'den 1 alıyorum. 9'un içine katıyorum. 9 1 daha 10. 16 daha 26. Peki. 15'e 9 ekleyelim. 15'e 9 ekleyelim. Hangisi 10'a daha yakın? 9. 10 yapmak için ne lazım? 1 lazım. Hemen şuradan bir tane 1 alırsam geriye kaç kalır? 14. 15'i 1 artı 14 diye kafadan düşüneceğim. 9'un içine 1 atacağım. 10. 14 daha 24. Bunlar hata yapmamak için gereken bilgiler. O kadar çok çalışırsınız da bir hata yaparsanız bütün sorunuz gidebilir. Peki. 27'ye 19 ekleyelim mi? Sonu 9 olanlara baktık şu anda. Hangisi birler basamağı olan, hangisi 10'a daha yakın? Bu. Bunu hemen 10 yapmayı düşüneceğim. 19'u yani 0, sonu 0 olan 19'u bir sonraki sıfırlı sayı 20. 20'ye tamamlamak için kaç lazım? 1 lazım. Hemen şuradan bir tane 1 alıyorum. 27'yi 26 artı 1 diye düşünüyorum. 1'i 19'un içine katıyorum. 19 bir daha 20. 20 ile 26'yı toplamak kolay. Birler basamağı zaten hemen toplanıyor. 6 onlar basamağı toplanınca 4. 20 eklemek kolaydır. Sadece şurayı 2 artırırız. Onlar basamağını. 46. Peki. Ne yapalım? 18 ile 26'yı toplayalım. 18 ile 26. Sonu büyük olan hangisi? 8. 18. 8'i bir sonraki 10'a tamamlamak için kaç lazım? 2 lazım. Hemen şuradan bir 2 alıyorum. 26'yı 2 artı 24 diye kafamda canlandırıyorum. 18'imizi aldık. 18. 2 daha 20. 24 daha 44.
Kafadan hata yapmadan pratik çözebilmek için çabalıyoruz. Ne yapalım? 17 ile 37'yi toplayalım mı? 17 ile 37. İkisi de 7. O zaman hangi istediğinle ilgilenebilirsin. Şunu büyütelim veya bunu büyütelim. Şunu büyütelim. Hadi şu daha küçük büyüt. Bu ne yapacağız? Sonu 7 olanı 10 yapmayı düşüneceğim. 10 yapmak için kaç lazım? 3 lazım. Hemen şuradan 3 alıyorum. 3 alınca geriye kaç kalır? 7'den 3 çıkarırsam 34 kalır. 7'den 3 çıktı 4. 34. 3'ü götürüp bunun içine atıyorum. 17 ile 3'ü topla. 20. 20 ile 34'ü toplamak, sonu sıfırlı olanları da toplamak daha kolay. 2 tane şunu 2 tane artır demek istiyor. Onlar basamağını 2 tane artır. Birler basamağında hiçbir şey yok. 0. 54. Peki. Biraz daha büyük bir rakam yapalım. Mesela 129'a 45 ekleyelim. 129, 45 daha kaç yapar? Sonu 9. Sonu 9 oldu mu hiç korkmayın. Hata yapmayı en aza indirmek için şunun içinden bir tane 1 atın. 9'u 10 yapan sayı 1. 1 artı 44'tür 45. 1'i bunun içine atın. Önce 1 ekleyin yani. 129'a 1 ekle. 130. 130. 44 daha kaç yapar? Birler basamağını topluyoruz. 4, 2, onlar basamağını topluyoruz. 7, 174. 9'larda pratik toplama 1 eklemek. Yandan 1 ekliyoruz. Yandan 1 ekliyoruz. Toplama bu şekilde. Bir tane daha yapalım mı? Ne yapalım? 28'e 17 ekleyelim. 28'e 17 ekleyelim. Birler basamağına bakıyorum. 10'a yakın olanı kullanacağım. 10'a yakın olan bu. 10'a kaç lazım? 2 lazım. Hemen yan taraftan bir 2 alıyorum. 2 alırsam geriye kaç kalır? 15. 28'e 2 ekle. 30. Sonunu 0 yapmaya çalışıyorum herhangi bir tanesinin. Kafadan yapacağım bunu illaki. 30 15 tane yapar. 45. 30 15 daha 45.
Bu taraftan yapsak olmaz mı? Olur, istediğin taraftan yap. Büyük olana az eklemek daha kolay. Büyük olana az ekleyip sonu sıfırlı hale getirmek 30 yaptık. 28'di, 30 yaptık. Evet. 29'a 49 ekleyelim. Hadi ikisi de 9 olsun. 29, 49 daha ne yapar? 29, 49 daha ne yapar? 29, 49 daha ne yapar? Güneş ışığıyla. Gün ışığı. Evet. Şimdiki istediğim bir tanesini 10'a tamamlamayı düşünüyorum. Bu sefer de şunu tamamlayayım. 49'un bir fazlası 50. 50 hoşuma gitti. Ya da bu daha kolay olabilir. Hadi bu olsun. 9'u 10 yapmak için ne lazım? 1 lazım. Hemen şuradan bir tane 1 alıyorum. Bir tane 1 alırsam geriye bir tane çıkar. 49'dan 1 çıkarınca kaç kalır? 48. 49'u 1 artı 48 diye düşünüyorum. 1'i 29'un içine atıyorum. 1'i 29'un içine atarsam ne yapar? 30 artı 48. Soruyu değiştirdim. 29 artı 49 yerine 30 artı 48. Yani yaptım aslında şu. Şunu bir artırıp şunu bir azaltmak. Bunu bir artır 30, bunu bir azalt 48. Sonuç değişmez. 49 1 artı 48'dir. 1'i bunun içine atıveriyorum. 30 yapıyorum. Şurayı 0 yapacağım. Kafamda hemen topluyorum bundan sonra. 30, 48 daha ne yapar? 3 ile 4'ü toplamak demektir bu. 78. 30, 48 daha ne yapar? 78 yapar. Evet, son bir örnek. 9'lu toplamalar. Ne olsun? 146'ya 29 ekleyelim mi? 299 ekleyelim hadi. 146, 299 daha kaç yapar? Şimdi şu sonu 9 olduğu için, hatta 99 olduğu için 1 ekliyorum buraya. Ne oluyor? 300 oluyor. Şuradan bir tane 1 alacağım. 1 artı 145. 1 ekledim. Ne oldu buraya? Şurayı şöyle yapalım. 299'a 1 ekledim. Ne oldu Can? 300. 300'e 145 eklemek çok kolay. Bu dokunmuyor. Bu etkilemiyor. Bu etkilemiyor. Şu ikisi etkilenmiyor. Bir tek baştaki yüzler basamağı etkilenecek. 1'e 3 ekledik. 445'miş.
Peki. 10'a 1 kala. Toplamalar 10'a 1 kala 9 eklemeye uğraşmayalım. 9 eklemeye uğraşmayalım. 14'e 9 ekle dediler. 14'e 9 ekle. 14'e 9 ekle dediler. 9 eklemeye uğraşmayacağız. 9 10 olması için 1 ister. Şu komşumuzdan bir tane 1 isteyeceğiz. Ver bir tane 1. Geriye kaç kalır? 13. Bunu 14 değil de 1 artı 13 diye düşüneceğiz. 9'a 1 ekliyoruz. 10. 13 daha 23. 9 eklemelerde onlar basamağı 1 artıyor. Birler basamağı 1 azalıyor. Gördüğünüz gibi bak, hep onlar basamağı 1 artıyor. 10 ekleyip 1 çıkarmak demektir 9 eklemek. Onlar basamağı 1 artıyor. 9 eklemede birler basamağı 1 çıkarılıyor. Onlar basamağı 1 artmak demek 10 artırmak demektir. Birler basamağından 1 çıkarmak demek 10 ekle 1 çıkar. 9 demek 10 ekle 1 çıkar. Bu bir yol. En kolayı 9 10 yapmak için kaç lazım? 1 lazım. Şu yandan bir tane 1 alıyorum. Geriye kaldı 13. 1, 9 daha 10. 10, 13 daha 23. Son bir örnek. 35'e 18 ekleyelim mi? 35'e 18 ekleyeceğiz. Hangisi birler basamağının daha fazla? 18. 5'ten sonraki sayıları düşünüyoruz. Toplaması biraz daha zor olan sayılar. 8 10'a kaç ister? 2 ister. Hemen yandan bir 2 alıyoruz. Komşumuzdan bir 2 rica ediyoruz. Komşumuzda 33 kalıyor. 2'yi önce 2'yi ekliyoruz. Kafamızdan. 18 2 daha 20. 20'ye 33 eklersem ne yapar? 53 yapar. 20'ye 33 eklersem 53 yapar. Son soru. 47 ile 26'yı toplayalım mı? Hep 9, 8 yaptık. Bir de 7, 6 olsun. Şu anki mevzumuz 6, 7, 8, 9. Rakamlarını tanımak. 10'a kaç ister? 5'ten kaç fazla? 6, 7, 8, 9. 10'a kaç ister? 5'ten kaç fazla? Evet. Hangisi daha büyük? 7. 7'yi 10 yapmak için kaç lazım? 3 lazım. 7, 10'a 3 uzaklık. Buradan hemen bir 3 alıyorum. Geriye ne kalır? 23. Bu 3'ü 47'nin içine atıyorum. 47 3 tane yaptı. 50 yaptı. 50 artı 23'ü söylemek artık çok kolay. Birler basamaklarının toplamı 3. Onlar basamaklarının toplamı 7. 73. Peki. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Son bir soruyla bitirelim hadi. 29 ile neyi toplayalım? 79'u toplayalım. 29 ile 79'un toplamı kaçtır? Hemen. Pratik. 29 ile pardon. 29 ile 79'un toplamı kaçtır? Evet. Hangisini büyütelim? 79'u büyütelim. 9'u 10 yapmak için kaç lazım? 1 lazım. Şuradan bir tane 1 alıyorum. 1 artı 28. Bu mu güzel olur? Bu mu güzel olur? Bakalım ikisini de yapalım. 1 artı 28 diye düşündüm. 79'a 1 ekledim. 80 etti. 80'e 28 eklersem 80, 20 daha 100, 8 daha 108. 108. Şunu yapsaydım nasıl olurdu? 29 artı 79'u 29'un sonu 9. 10 yapmak için 1 lazım. 1'i bu taraftan alalım. 1 artı 78'dir bu. 1 ekliyorum. 30 artı 78 30. 70 daha 100. 8 daha 108. Önce onları topladım. Sonra birleri topladım. İstediğiniz gibi toplayabilirsiniz. Pratiklik kazanmak için biraz rakamların üzerinde, sayıların üzerinde oynamalar yapıyoruz. Düşünmek. Teşekkürler.